İnşallah diyelim. Nasıl bir rolde göreceğiz peki bu sefer sizi?
Yayında olacağız. Ee, valla bu sefer biraz kriminal polisiye bir dizi çekiyoruz. Ee, çok bir şey söylemeyeyim ya. Az kaldı zaten. Bir iki aya umarım bir sıkıntı olmazsa bitireceğiz çekimleri.
Sete ara vermenin nedeni aslında bir koronavirüs vakasının e, olmasından dolayıydı bir de.
Biz ara vermiştik. Aslında ara vermiştik. Sonra bir iki kişi de sette e, virüs çıktı. Şimdi hepsi iyiler çok şükür. Geri döndük sete. Şimdi de sete gideceğim.
Peki bunun dışında televizyonda bir projeniz olacak mı? Yoksa şu an sadece saygıya mı odaklandınız?
Şimdilik yok. Bunu bitirelim sağlıkla inşallah. Ondan sonrasına bakacağız. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Tatil iyiyiz biz de, çok teşekkürler. Tatil sezonu da bitti artık. Bir değerlendirirsek nasıl geçti sizin için?
Bitti.
Yani yeterince tatil yapabildiniz mi bu pandemi döneminde?
Benim ailem Ankara'da. Onları göremiyorum uzun zamandır bu durumlardan dolayı. Onların yanına gittim biraz. Onları gördüm. Kısa bir deniz tatili yaptım. Dinlendik, geldik.
Aha, anladım. Son olarak da Miray Daner'le hep aşk iddiaları çıkıyor.
Aha.
Bir gerçeklik payı var mı? İlk ağızdan sizden duyalım biz de.
Biz Miray'la yaklaşık dört senedir tanışıyoruz. Beraber çalışıyoruz. Çok yakın arkadaşız. Çok seviyorum onu. Ee, bu kadar. Arkadaşız yani.
Ya arkadaş olarak seviyorsunuz yani bir aşk durumu yok.
Evet evet. Yok, çok seviyorum arkadaş olarak. Çok da iyi arkadaşız.
Çünkü bu haberler çıktıktan sonra da Kubilay Bey'in sizi sosyal medyadan takipten çıktı, haberleri çıktı.
Hı hı.
Sonrasında bir konuşma fırsatınız oldu mu Kubilay Bey'le?
Yok hayır, konuşma fırsatım olmadı ama pardon.
Kendisinde koronavirüs testi pozitif çıktı, bir geçmiş olsun mesajı atma durumunuz oldu mu?
Maalesef. Maalesef öyle bir durum olmuş, evet. Yani çok garip bir dönemden geçiyoruz. Bütün setler bu sebepten dolayı risk altında. Umarım herkes sağlıkla işine devam eder. Çok teşekkür ederim.
Peki setlerde falan çalışırken böyle bir sorununuz oluyor mu? Hani korkuyor musunuz? Yakalanırım hastalığa falan şeklinde.
Bizim sette güzel önlemler aldılar. Bir sağlık görevlisi var. Ee, hep dikkatle herkesi takip ediyorlar. Umarım bir sıkıntı olmadan bitireceğiz. Az kaldı zaten bizim bitirmemize.
Peki teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Boran Bey, e, geçtiğimiz günlerde Hazal Kaya'nın bir açıklaması vardı. Bütün oyuncuları ilgilendirdiğini düşünüyorum.
Heh.
E, kilolu insanlara başrol verilmediğine dair. Hani e, siz bunu doğru buluyor musunuz? Güzellik midir başrolün kıstası?
Asla değildir. Ben konservatuvar mezunuyum. Ee, hiç böyle şeylere inanarak yapmadım bu işi. Hep güzel hikayeleri doğru insanların anlatmasını doğru buluyorum. Ve herkes sonuçta kalbinden oynadığı sürece her şeyi en iyisini hak ediyor bu sektörde. Bence.
Yetenek diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkürler.
Peki çok
Çok teşekkür ederim.
Çok
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
teşekkürler, sağ olun, teşekkürler. Allah abi.
Berrak, Berrak bunun ev arkadaşıydı. Sorsaydınız ya enişte.